Hepinize merhabalar arkadaşlar tekrardan. Bugün sizlerle birlikte animasyon izleyeceğiz. Kanalımı ilk animasyon izleyişi bayağıdır video gelmiyor. Sebebini söylemek istemiyorum. Hadi başlayalım.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Emir ben gel bakalım.
Oo, parti mi yapıyorlar? Nasıl? Düğüne mi gidiyor?
Herhalde düğüne gidiyorlar.
Oo, şövalye kral. Buraya bence ileride direkt saldırı olacak.
Evet, ileride saldırı olacak.
Ağzını siliyor.
Bu kadar olacak yeter zaten düğüne kadar olacak.
O o kadar içti ki değişik yerlere ışınlandı arkadaşlar. Çok sevdi herhalde. Bu ne? Baloncuklar düşüyor. O kim? Aa, içen kişi. Ateş yakıyor. Beyin sırası var ya, uçarak gidebilir yani. Niye gitmiyor ki arkadaşlar? Ben anlamadım bu işi.
Evet ya, uçarak.
Üstüne, üstüne düşecek. Şalteri basınca bence üstüne düşecek. Bakalım. Lan çekiyor adam. <laughs> Ben bir anda kafasından tutup çekecek sandım var ya.
Sigma.
Oo, özel verdi ben. Bakalım.
Al bakalım.
Oo, uçuyorsun kral.
Arkadaşlar ben ben oyun oynuyorum.
Lan golem.
Merhaba.
Herobrine golem mi bu?
Oo, ben de öldüm ya. Umarım nasıl kazandım.
O kim tokatı vurdu? Aa, golem versus adam mücadelesi.
Tekrardan doğmuş.
Golem bence bu arada pa- adamı pataklar mı? O silahı varsa pataklayamaz. Oha, nane yedi. Batık bir şey yaptı arkadaşlar. Oha! O nasıl golem? Zindanda. Osmanlı dayağını yedi. Osmanlı da <laughs> zindana düştü.
Bırak kazmayı, bırak kazmayı salak. Kazmayı at.
Demek Dünya Kupası'yla oynuyorsun.
O an kankalarını arıyorlar lan.
Benim Dünya Kupam yok. Neyse hemen kaçayım. Kimse görmemeli. Şimdi bunu saklamalıyım. Nereye saklasam acaba? Neyse bu dolaba koyayım. Evet arkadaşlar, bugün ilk dersimiz.
Çok garip hareketler.
Hocam bir şey söylemem gerek. Neden ağlıyorsun? Dünya Kupası. Nasıl kayboldu? Kayboldu.
Gece konuşuyor bu.
Ben biliyorum. Messi Dünya Kupası'nı Neymar çaldı. Saçmalama Ronaldo. Ben öyle bir şey yapmadım. En yakın arkadaşım. Sana inanamıyorum. Neden Ronaldo? Asıl sen yalan söylüyorsun. Ronaldo asla.
Bu ne lan? Ben bir şey anlamadım ama. Aşk yaşadıkları mı galiba? Ha, onları dövmüşler. O da o sanmış herhalde.
Bir adam yaz kayboldu oldu. Adamı biraz Neyse ki kız Herkes bu yardımı başladı. O kadar çok adam sadece para Ayakkabı ve sırada bir portakal ve çoğunu durdurmayı başardı. Adam kızın bu yardımı karşısında kendini borçlu hissetti ve ona bir portakal teklif etti. Kız kabul etmek istemese de adam portakalı zorla Alp'in cebine koydu. Sonunda başına gelen her şeyin sebebinin bu portakal olduğunu anladı.
Orada canavar var.
Kakaları almaya geldiler. Büyük savaş geçti abi ya. Azıcık sustum. Ekibiyle buluştu. Esir aldılar.
Oo, el yaptılar. Şimdi birleştiler ve el oldular. Kancayla oldular. Çok garip. Of, ışınlan kaç. Hayır. Daha ne yedi o. Kaç. Kaç kaç. Büyülü bu arada kızın ne büyüsü var. Güzel bir büyü varsa fena yapar yani. Sorun yok. Ne var ki? O nasıl ışınlandı? Çekecekler. Planlarını anladım. Gemiyi ters çevirmek planları büyük ihtimal. Göz lazeri. Göz lazeri, göz lazeri. Yapıştır, kopyala yapıştır lazeri. Yok lan, onu kurtarmazsın. Evet, tamam kurtardı onu. Orada çok onları lazım demek ki. Hmm. Bu animasyon, bu animasyon bitti. Çok güzel bir animasyondu bence. Ben çok eğlendim. Görüşürüz.